Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar, merhabalar. Sabah sabah soğuk havadan, yağmurlu çiserli havadan saygılar, selamlar. Arkadaşlar bugün yine şöyle Gebze Darıca'dan hepinize saygılar. Burada görüyorsunuz sabah sabah yolumuza çıktık. Şu anda nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yükümüzü boşaltmaya gidiyoruz. Ben akşam biraz erken geldim. Gebze'de şöyle istirahatimi yaptım. Darıca'da. Şu anda da çıktım. Arkadaşlar aradılar beni. Abi sen çık gel, biz de yavaş yavaş gelelim diye. Tamam dedik. Bu arada arabada yemedi. Hadi lan, hadi lan. Yemese de gargara yapacak. Yapacak bir şey yok. Mecburen şöyle yavaştan yavaştan gidelim diye. Sabah sabah hava soğuk, buz gibi. Yani normal şartlarda hava bu kadar soğuk olmaması lazım ama dereceye bakarsan sanki -5 derecelerde gibi bir soğuk var. Ama 9 derece gösteriyor arabanın derecesi. Biz de ona göre arabamızın kolesterolünü yakalım, kolesterolünü. Şu anda Darıca'dayım arkadaşlar. Ben şeye gideceğim. Kurtköy gişelerine doğru hareket halinde olacağız. Arkadaşlar orada bekleyecek. Abi biz 15-20 dakikaya kadar çıkalım, sen de çık dediler ama eğer benden önce çıkar da giderseler oraya var ya, soğuktan buz keserler, buz. Donarlar yani, ben söyleyeyim. Bizden söylemesi. Sonra abi bizi niye dondurdun burada demesinler. Bak şimdi. Şimdi biz genişten aldık, hala bekliyorlar, geçmiyorlar. Az sonra beni uğraştıracaklar yani. Sinyal yanıyor bu tarafa geçeceğim diye. Bak ta dönmeden önce sinyali yaktım ben bu tarafa döneceğim diye. Adamlar hala Ya neyin peşindesiniz kardeşim sabah sabah ya? Sabah sabah neyin peşindesiniz ya? <laughs> Evet arkadaşlar, her zaman böyle sıkıntı, dert bilmem ne anlatıyorum sizlere ya. Bazen bayıyor insan herhalde. Sizi de baydı. Ama gittiğimiz yerleri, geldiğimiz yerleri de görüyorsunuz. Bize yapılan yanlışları da görüyorsunuz. Ne bileyim yani. Mecburen onları anlatmak zorunda kalıyoruz. Furkan kardeşim de, o da Ordu'da, Ordu Birlik Nakliyat kardeşim benim Furkan. O da demiş ki herkes Furkan mı abi? Evet aynen doğru kardeşim ya. Herkes bir değil. Olsun yine de yapacak bir şeyimiz yok kardeşim ya. Başımıza bazen böyle şeyler gelebiliyor yani. Pişmiş tavuğun başına gelmeyen şeyler bizim başımıza gelebiliyor. Kaderimizse çekerik deyip yolumuza devam ediyoruz. Furkan kardeşim sana da saygılar buradan. Neyse şimdi her zaman dediğim gibi dert mert anlatmayalım arkadaşlar da sizlere böyle biraz da heyecan yaratalım yani. Nasıl heyecan yaratacak? Şimdi bir arkadaşımız demiş ki abi başlamadan bu işi bıraktıracaksın bana. Kardeşim şöyle diyeyim sana. Yani bu iş sadece böyle tamam heyecan duyabilirsin, zevk alabilirsin bazı şeylerden ama ne oluyor? Sadece o yönünü düşünmeyeceksin. Evden uzak olduğunu da düşüneceksin. Yani bu iş her kesin yapabileceği bir iş değil. Mesela benim de yapabileceğim bir iş değildi ama yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama yaptığın işi de severek yapacaksın. Bazen aksilikler olabiliyor, sıkıntılar olabiliyor, dertler olabiliyor. Bu da arabacılık arkadaşlar. Arabacılık sonunda eskiden eski adamlarımız derdi ya. Sonunda cılık olan şeyi yapmayacaksın, cılık derdi. Onun gibi. Yani ama hevesi olan arkadaşlarımızın da hevesini kırmayalım. Yapacak olan arkadaşlarımız da yapabilir yani. Sıkıntı yok. Yapsınlar. Heveslerini alsınlar. Baksınlar, denesinler, görsünler. Yapamıyorsa bırakırlar. Yapacak bir şey yok. Ama şartları oluşturmak lazım arkadaşlar. Kendinizi zorlayacak şartlarda yapmaya kalkmayın. O zaman tez bıkarsınız. Şöyle kendi kendinize heyecan verecek şekilde ayarlan bu işleri. Heyecan verecek şekilde ayarladığınız zaman işleriniz de güzel giderse o zaman bu işten bıkmazsınız arkadaşlar. Mesela ben ilk başlarda başladığımda hiç tırın ne olduğunu bilmiyorduk doğru dürüst. Tırın üstüne bindik bir anda, ne olduğunu anlayana kadar tırcı olduk arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz de oluruk ama ben bayağı bir zorluğunu çektim. Ama yine de pes etmedim. Pes etmedim, devam ettim. Yani yapacağım ben bu işi dedim. Kızdım yani, bir sinirle başladım aslında. O şekilde Yani 7. senemize mi gidiyor? Öyle bir şey. 7 seneyi doldurduk mu? Öyle bir şey oldu. Tırcı olduk yani. Tırcı tırcı. Devam. Ne diyor? Senin yaptığın atar diyor, bize heyecan katar diyor. Muhammed Atar. Muhammed Atar. Senin yaptığın atar bize heyecan katar he? Destur de. Anam. Oy. Ula hendekten mendekten atlaya zıplaya gidiyor ya. Hendekten mendekten atlaya zıplaya gidiyor. Şöyle bir sinyal yakalım. Şöyle sol tarafa doğru kendimizi atalım. O da selektör yapıyor arkadan. La arkadaş, adamın sırtına mı çıkacağız? Buradan taliye yoldan, yan yoldan araba şeye çıkıyor. Bir tane değil, iki tane birden. Ben sola atmayıp da kendimi adamın sırtına mı çıkayım ya? Gözünü sevdiğim Dilber. Ha, sarabilsem sarmaz mıyım ya? Sorabilsem sormaz mıyım? Canını yediğim ya. Şöyle kendimizi şimdi sağ tarafa doğru atalım da. Adam çok böyle heyecanlı geliyor arkadan. Heyecanlı geliyor böyle yakacak ortalığı. Baksana şuna ya. Bak bak bak. Tabakhaneye ne yetiştiriyor acaba? Ne yetiştiriyorsun kardeş? Tabakhaneye ne yetiştiriyorsun? He, ne oldu? Sen de geldin geçtin bizim önümüze. Dayı seni şu anda hiç sevmeyeyim ha. Hiç sevmeyeyim. Evet, saat sabahın 6.30'u arkadaşlar. Sabahın 6.30'u. Şöyle yavaştan yavaştan biz boşaltma yerimize doğru hareket halindeyiz. Gidiyoruz. Evet, şimdi indirici tayyar arıyor. Kardeşim inşallah gelmemişsindir oraya. Vallahi geldiysen de çok erken oldu. Canını yerim senin. Mahvettin kendi kendini. Evet, bir dakika.
Şimdi Tayyar kardeşim aradı. Abi yavaş yavaş çıkalım mı biz dedi. Dedim yavaş yavaş çıkın. Ben de dedim Şekerpınar gişelerini diyeyim. Halbuki daha gişelere gelmedim. Yalan kandırdım bunu ya. Bunu yalan kandırdım ya. Daha gişelere gelmedim ya. Bunlar da beni Kurtköy gişelerinde bekleyecekler şimdi. Bu gişelerden o gişelere çıkacağız. Gideceğiz, alacağız bunları. İnşaatın kapısına gideceğiz. Ne oldu yavrum, ne oldu sana? Şimdi adam bizi emniyet şeridinden sollamaya kalkıyor. Bak, bak. Bak. Yol bitti. Yol bitti. Herif bizi emniyet şeridinden sollamaya kalkıyor ya. Lan arkadaş böyle armut adamlarla uğraşıyor işte. Böyle armut adamlarla uğraşıyor yolda izle ya. Bak şimdi. Şimdi dörtlüsünü yakıyordu orada duruyor. E madem duracaksın geri tarafta dur. Oradan birisini alıyor. Yolcu toplayıp götürmeye kalkıyor ya. Ya kardeşim dolmuş musun sen ya? Sabah sabah arkadaşlar şimdi ben böyle diyorum ya. Hemen burada bir şey muhalefet olur yani. Her şeye de karışıyorsun abi. Şimdi iş olsun diye. Normalde arkadaşlar adam yani şöyle bir şey vardır. Bunu da söyleyeyim hemen. Servisi vardır adamın. Bu saatte servis normalde servis minibüsleriyle götürülür ama şimdi 3-4 kişisi varsa bu fabrikaya gidecek. Mesela bu saatte bu var diye de adam ne yapıyor? Minibüsle değil de küçük arabası varsa taksiyle gel bunları götürüp geri dönebiliyor yani. Çünkü birkaç fabrikada bunu ben gördüm. Öyle yapanı. O arkadaşımız da orada büyük bir ihtimal Servis saati bu saate denk gelmiştir. 4-5 kişi yolcusu vardır. Koca minibüsüyle değil de küçük taksiyle gideyim. Yani böyle bir arabayla gideyim. Arkadaşları yerine ulaştırayım demiştir kesin. Çünkü orada adam alıyordu. Hani ben de işin içine şimdi pürüzlük katmayayım orada yani. Pürüzlük katmayayım yani. Bozgunculuk <laughs> yapmayalım. Sabah sabah. Bunun da açıklamasını yaptık sizlere yani. Ben arada şimdi arkadaşlar bazen videoda şimdi şey yapabiliyorum yani. Nasıl diyeyim? Bazı şeyleri biraz abartabiliyorum. Biraz heyecan katayım diye. Yalandan yere. Bazen de sizleri kızdırmak için bazı şeyler yapabilirim. Bazen de sinirleneceğiniz, kızacağınız bana oradan da oraya. Böyle şey olmaz yani. Güzel güzel izleyeyim, güzel güzel şeyler yapayım. Nerede öyle? Öyle nerede? Her zaman tavuk çift yumurtasın ya. Öyle şey var mı? Evet, Şekerpınar gişelerine çıktık arkadaşlar. Şimdi İstanbul istikametine doğru devam edeceğim ben. Dediğim gibi Kurtköy gişelerine doğru hareket halindeyiz. Şimdi normalde ben akşam şeye gidecektim arkadaşlar. Ben Mehmetçik Vakfı'na kadar gidip burada yatacaktım. Biraz fazla istirahat ederim dedim bir de ama sonradan kendimi biraz rahatsız hissettim. Azıcık bir şey bir dedim grip mrip oluruk sonra. Kız kardeşimi aradım, dedim kız kardeşime sen dedim güzel bir çorba yap da. Limon mimon gripin mripin. Biz dedim bu işi dedim şey yapmadan atlatalım. Sıkıntı olmadan. Allah razı olsun kız kardeşim çorbamı morbamı yapmış. Çayımı demlemiş, limonumu şeyimi gripinimi hazırlamış. Çorbamı içtim. Gripinimi mripinimi içtim. Yattım. Arkadaşlar da aradı mı da sabahtan beni aran da. Yani siz buradan çıkmadan ben buradan çıkayım diye, yoksa çok beklersiniz burada diye. Onlardan da Allah razı olsun. Uşaklar aradılar. Şimdi böyle yavaş yavaş işte dediğim gibi tedbir alıyoruz. Yani kendi kendimize tedbir alıyoruz. Ne yapalım mecburen.
Allah la ilahe illallah ya Rabbi, bir çuval altın yolda. Dayım niye dörtlerini sekizlerini yakmış? Oo, şey yüklemiş adam. Direk yüklemiş, direkt. Arkama kimse yanaşmasın diye dörtlü, sekizli, 12'li, 15'li yakmış gidiyor. Şimdi ışıklı alana gelince şey yaptı. Söndürdü onları. Oy, şu anda da ben de Kurtköy servis alanını, Mehmetçik Vakfı servis alanını geçiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyor bakalım işte. Hayırlısı. Uykum da ya. Dayım direkleri almış gidiyor be. Şimdi şöyle ben şu sağ tarafa doğru kendimi yavaş yavaş atayım. İleriden çıkıştan çıkacağız. Şimdi arkadaşlar birinci çıkış değil, ikinci çıkıştan çıkacağız biz. Normalde buradan da çıkılıyor. Şeyden de gelebilirdim, Gebze E5'ten de, ama böyle devam ediyoruz. Uşaklar buradan gel dedi. Buradan geldik.
Evet, en o yandan geçseydik iyiydi ama bir kere buradan daldık arkadaşlar. Şurada bir duralım bakalım. Evet, biz geldik de öbür arkadaşlar gelmemişler. Biz geldik de bizim arkadaşlar gelmemişler arkadaşlar. Bunları bekleyeceğiz şimdi. Neyse, beklemeye devam bari ya. Azıcık bekleyelim bari onları. Kurtköy gişelerden çıktık arkadaşlar. Bunları bekliyoruz. Hadi görüşürük bakalım. İlerleyen dakikalarda. Şu peçetemizi şuraya koyalım. Şimdi uşaklar gelecek. Bu arabanın içini ben bir ayarlayayım. Siz azıcık bekleyiverin. Ayaklarının altını falan. Halıya basmasınlar. Evet. Halımızı malımızı o kadar doğru topladık arkadaşlar. Şöyle geldikleri zaman Tutup da dabana basmasınlar yani. Şuradan bir maske alalım kendimize. Hazırlığımızı yapalım. Öbür maskemi evde unuttum. Öbür maskemi evde unuttum. Evde unuttum. <clears throat> Bakayım. Bu da öyle dursun. Maskemizi de aldık. International fişini de takalım. Onu da bir faaliyete geçirelim. Gelen geçiyor, gelen geçiyor. Biz buralardayız hala. Bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay diyorum sizlere. Bunlar bayağı geç gelecekler herhalde. Burada o gökyüzüne o kadar bir şey tırmanıyor. Buradan yol mu yaptılar acaba? Neyse, şaka şaka arkadaşlar. Havaalanı var orada. Uçak kalkış yaptı, gidiyor yani. Ha, geldiler.